Evet arkadaşlar, yeni bölümden herkese selam. Bu bölümde güzel bir başlangıç yapıyoruz. Şöyle altın top etkinliği vardı. Şimdi başlangıcını şu an gece on iki buçuk. Az önce etkinlik bitti. Etkinlik bittikten sonra hemen videoya gireyim bir göstereyim dedim. Çünkü bunların çoğunu pazara atacağım. Yarın gösteremem. Video başlangıcını bugün yapıyorum. Videonun devamı yarın gelecek arkadaşlar. Yani bu videoda tabii siz tabii iki saniye arayla göreceksiniz ama her neyse aman on yedi tane şöyle beş, on, on beş, on yedi tane altın futbol topu kastım. Gayet güzel. Tanesi on M'den falan gidiyor ortalama. Şöyle üç tane parça sandığımız vardı. Bunları bir açalım. B K, B K, B K. Ruh vuruşu, kılıç çemberi, yaşama isteği. Aga be. Yaşama isteğini at. Kılıç çemberini at. Ruh vuruşunu bas, basayım. Yok, okumuyor. Daha vakti var. Bakayım başka bir şey var mı? Şiddetli, güçlü beden. Yok. Hiçbirinin daha vakti gelmemiş. Evet arkadaşlar. Bence on yedi top güzel. Şeye falan da çıkmadım. Hani üçüncü kata falan çıksam büyük ihtimalle katlardım da. Kendim kastım. Ufaktan ufaktan bence gayet iyi. Hadi geçelim artık. Arkadaşlar eskiler bilir. Böyle eskiden istiridye açımı, işte yirmi tane istiridye açımı benzeri videolar vardı. Bak aklıma geldi, duygulandım. Şöyle balıkçılık etkinliğinden kalan elimde yedi tane istiridyem var. Bunları bir açalım ya sizinle birlikte. Eskileri yad edermiş gibi. İstiridye kayboldu. Taş parçası, mavi inci, taş parçası, taş parçası, taş parçası, taş parçası. Gerçekten mükemmel bir açım oldu. beş tane taş parçası, bir kayıp, bir tane de mavi inci. Şahane. Eskiden olurdu arkadaşlar. Eskiyi yad etmek için yaptım. Güzeldi. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle bir planım var. Bu planı da bir arkadaşımız yorumlara yazmış. Benim de kafama yattı. Piyasasına baktım, artı basma itemlerinin fiyatlarına baktım. Çok zorlayacak gibi değil. Toplu toplu yapacağız. Biraz sonra da ticaret camıyla biraz çekeceğim. Şöyle arkadaşlar, kırk iki levellik, otuz dört levellik, kırk sekizliklere de hatta bulaşırım ucuza bulursam. kırk sekizliklerin artı basmasına bakmadım ne istiyor diye ama. Yani kırk sekizlik, otuz dörtlük, kırk ikilik Lycan olur, şaman olur, savaşçı olur, ninja olur, suru olur, hiç fark etmez. Hepsinin böyle ucuzdan veya e, metin keserken düşüyor ya, bunları biriktireceğiz arkadaşlar. Bunları artı dokuza basma serüveni başlayacağım, başlatacağım. Bol bol bunları artı basma videolarımız, yani videolarımız içinde bol bol bunları artı bastığımızı artık göreceksiniz. Amacım böyle çok fazla bir şekilde sayıya ulaşmak. Yani böyle e, Mesela bir envanter dolusu işte deneyeceğiz böyle ileriye ileriye dönük yani bir sürü bir sürü. Bu da başlangıcımız olsun, hayırlı uğurlu olsun. Ben şimdi elimdekilere bir artı basayım. Artı dört bakalım ne kadar çıkacak. Daha sonra camdan birazcık çekmeye başlayalım. Daha sonra başlayacağız zaten artı dokuza doğru. Evet arkadaşlar şöyle birkaç adet yani bayağı bir aslında üç şöyle şu bayağı var yani. Karışık hepsinden aldım böyle. Tanesi iki yüz K'dan üç yüz K'dan aldım arkadaşlar. Ama bundan sonra para vermeyeceğim. Bundan sonrakileri kendim biriktireceğim arkadaşlar. Şimdi bunlara bir artı basalım. Şöyle elimizde bir, iki, üç, dört tane artı dördümüz var. Geri kalanlar artı bir falan. Bunları da bir artı dörde atalım. Hepsini artı dörde atalım. Ben artı beşin, artı altının, artı yedinin itemlerini de satın aldım. Şöyle bir tanesi artı dört oldu. Şöyle bunları da ufaktan ufaktan artı dörde atalım arkadaşlar. Yani gerçekten bundan hani güzel bir kar edersem ki yandı. Güzel bir kar edersem P M geldi. Ya hep videoda P M geliyor ya. Videoyu bölmeyeyim arkadaşlar, sonra bakacağım P M'ye. Bunlardan hani güzel bir kar edebilirsem ki pek de ümit etmiyorum. Çünkü bol bol yakıyor. Bol bol yakıyor. Yakmazsa şöyle devam edelim. Bir artı üç daha. Artı dörde hepsini peş peşe atacağım. Yani güzel bir kar edersek arkadaşlar bu işe girebilirim. Sürekli hani bunu yapmaya başlayabilirim. Ki özellikle de hani bir ölümcül üzerinden ya da farklı bir hani bir zırh üzerinden gitmek istemiyorum. Elimde bütün hani karakterlerin böyle zırhları olsun istiyorum arkadaşlar. İnşallah yapabiliriz. Çok masraflı bir iş de değil aslında. Şöyle bayağı bir artı dördümüz var. Şöyle şaman için de almıştım. Hani basarsam o direkt yaktı ya. Artı birde yaktı. Bunları basarsam en azından kendi şamanıma falan da giyerim. Bayağı da şekil oluyor. Evet artı dörde geçti. Şunu da artı artı ikide yaktı onu. Şöyle artı dörtlerimiz var. Ben bir karakter atacağım arkadaşlar. Çünkü bol artı bastığımız zaman yakıyor. Karakter atayım. Şu P M'lere bir bakayım. Ondan sonra geliyorum. Evet arkadaşlar bir karakter attım. Geldim. Elimizde şöyle beş, altı, yedi, dokuz tane artı dört zırhımız var. İtemlerimiz de var. Aslında kaç tane var elimde ya? iki, dört, altı. Aa, değerli taş parçam eksikmiş. Neyse bunları bir atalım şöyle. Bir tane yandı. İkinci geçti. Üçüncü geçti. Evet bitti. Yani üç, altı tane almışım. Yan çardan almıştım sadece. Ben biraz gideyim arkadaşlar. Kusura bakmayın. Gideyim. Değerli taş parçası alıp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar şöyle siparişimiz geldi. Değerli taş parçası on sekiz tane geldi. Güzel. Bunları atalım arkaya. Basmaya devam edelim şöyle. Hadi bakalım. Efe'nin uğruna bir tanesi geçti. Hadi bu da Efe'nin uğruna. Bu da geçti. Bu da Efe'nin uğruna olsun o zaman. Yandı. Tamam Efe'nin uğruna dedi. Bu sefer kendi uğruma. Bir yer değiştirelim. Güzel geçti. Şöyle bu da benim uğrum olsun. Geçti. Bir tane de Lycan zırhımız var. Hadi bakayım. Bu da geçti. Elimizde şöyle yedi adet artı beşimiz var.
Artı yediye kadar normal demircide basacağım arkadaşlar. Şöyle başlangıç el kitabıyla hop, birincisi yandı. Kötü. İkincisi yandı. Bu ne lan? Üçüncüsü yandı. Kaç tane var? Aa, başlangıç el kitabı bitti. Başlangıç el kitabı da pahalı. Yani gerçekten bu kadar çok yakacağını beklemiyordum ya. Parça yok ki elimizde. Ben bir de eltaş e, yok. Başlangıç el kitabı alıp geleyim arkadaşlar. Niye bu kadar yaktı lan? Evet arkadaşlar, bu sefer de mi hüsran? Bilmiyorum. Şöyle elimizde son dört tane kaldı. Ee, Ninja hem de Sura, Şaman, Lycan, Ninja kaldı. Önce Lycan'dan başlıyoruz. Bu sefer Lonca'cı, Lonca'daki demirciye geldim. Biliyorum çok para alıyor ama yani yakmasından iyidir. Yaktı. Yine yaktı. Al Efe. Şunu sen dene. Şunu sen dene. Sadece başlangıç kitabı istiyordu galiba. Bir dene. Aynı anda koy. Bas. üç, iki, bir, tık. Ne oldu lan? Ha, hepsini sana verdim ki ben. Nasıl basacağım? Aa, geçirmişsin değil mi? Aa, artı altı. Efe bastığına göre o zaman dur. Bende bir uğursuzluk var arkadaşlar. Aa, bunların ikisine de basıyorsun, bize geri gönderiyorsun. Biz bir artı yedi denemesine başlayalım. Sen onlara bir bas. altı yüz K alıyor bak. Hadi bakayım. Bam. Yandı. Aga biz bitmişiz ya. Biz bitmişiz lan. Bir tane mi geçti? Abi bu ne, bir tanecik artı altı. Al bunu da yak, bitirelim bu işi ya. Dur dicemice atalım. Sanki şey... Ee... Abi millet neler yapıyor? Biz anasını satayım. Al bunu da yaktık. Bitti. Kaç em para girdi biliyor musunuz arkadaşlar? Bunların hepsine toplamda on sekiz em para harcadım. Elde var sıfır. Yani bize daha, sen daha başlangıçta zarar ettiriyorsun oyun. Az bir şey bir bizim bir böyle bir az bir şey bir havalandır, bize gidelim e, simya mimya deneyip batalım ya. Bu ne oğlum, daha yaptığımız iki on beş emlik item basıyoruz. Onların hepsini yakıyorsun. Terbiyesiz. Neyse arkadaşlar, denemeden olmaz. Devam edelim. Evet arkadaşlar, şöyle bir savaş yaban, dom-, yaban domuzu buldum. iki gün yirmi bir saat, üç günlük denilebilir. iki won yirmi beş eme. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Çarımıza da parayı aktarmıştık. Aynen öyle. Böyle aldım. iki gün yirmi bir. Kendi çarıma bir aktarayım. Ondan size göstereyim arkadaşlar. Evet dostlar, şöyle kendi çarıma geçtim. Bir tane otuz iki ort dolumuz vardı biliyorsunuz. Bir won almıştım. Birkaç tane değiştirme atıp e, otuz iki ort getirmiştim. Onu iki won kırk eme sattım. bir won kırk em kar ettim. Gayet güzel. Kain için okçularımız kasıyor. Kasmaya devam ediyor tarot kartlarını. Bir tane altınımız hazır. Diğer üç tanesi de bir, bir iki gün içinde hazır olacak. Gerçekten fiyatı çok güzel. üç won kırk beş eme attım. üç won atanlar var. Diğerleri dört won'dan başlıyor. üç won alanlar satıldı mı? Benimki de satılır. En kötü bir iki hafta bekletirim. Ee, güzel kar getirir. Ayrıca Jingun taşları teker teker satılıyor. Gerçekten güzel kar bırakıyor. V S'lik bir K D P yapmıştık. Bunu yirmi eme mal ettik. iki won'a pazarda bekletiyorum. Satılmasını bekliyorum. Şimdi arkadaşlar bizim damage'imizin artması gerekiyor. Bildiğiniz üzere güçlü beden olduğumuz için çarımız damage'imizi artıracak şeylerden biri de e, canavarlı binekti. üç gün üç günlük bir canavarlı bineği az önce iki won yirmi beş eme satın aldım. üç gün bazından baktığımız zaman gerçekten çok uyguna geldi. Çünkü genellikle yedi günlükleri işte yedi won, yani gerçekten uyguna geldi. iki won yirmi beş eme üç günlük domuz bineği şu anki piyasasında işte iki günlükleri, hatta aynıları bununla birebir aynı iki gün yirmi bir, iki gün yirmi saat olanları dört won'dan beş won'dan başlıyor. Güzel oldu. yirmi canavar benim için gayet iyi. Sadece metin keserken kullanacağım bunu arkadaşlar. O yüzden süresi iki gün yirmi bir saat olduğuna bakmayın. Kolay kolay bitecek bir şey değil. Manumuz zaten hız için var. Ufaktan dizmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle at görevini de aldım. Şuradan da göstereyim sizlere. yirmi tane savaş kaplanı öldürüyoruz ve atımız artık yirmi level oluyor. yirmi bir atmaya uğraşmayacağım. Çünkü yirmi levelde de at, at skill'lerini kullanıyoruz. Zaten atı kullandığımız bile yok. O yüzden bize yirmi level olması yetecek arkadaşlar. Belki yirmi bire sadece iki üç S T R kazanabilmek için atarsam atarım. Ki atarım büyük ihtimalle. Şimdi savaş kaplanı kesme zamanı. Bu videoda da artık arkadaşlar şu savaş kaplanını halledeyim. Evet, burada var. Yok. Savaş kaplanı kölesi bunlar. Işınlayıcının orada olması lazım diye biliyorum. Ufaktan da şöyle bir altmışlık morpot basayım. Yoksa bu görevler çekilmez hal alıyor arkadaşlar. Gideyim savaş kaplanlarını keseyim. Görevi bitireyim. İnşallah tek de geçirir. yirmi level yapar. Bizi çok yormaz. Sıkıcı bir görev çünkü. Ve güzel şeylerle devam edeceğiz artık. Şu görevi bir halledip geliyorum hemen. Evet arkadaşlar, toplam üç dakika falan anca olmuştur. yirmi tane kaplanı kestim. Şimdi gidiyorum. Bakalım görevi teslim etmeye. İnşallah tek de geçirir ya. Çok basit kesmesi ama şu yol çok uzun ya. Bir de binekle gidiyorsun. Neyse ki altmışlık pot bastım bilerek. Vakit kaybı yaşamayayım diye. Ulan dur, yolu uzattık ya. Ulan artık uzamış yol uzamıştır. Şuradan gideyim. Yani gerçekten sıkıntı arkadaşlar. Bu arada e, bazı arkadaşlarımız işte yayın nereden yapıyorsun diye yorum yazanlar oluyor. Ben yayın yapmıyorum arkadaşlar. Video atıyorum. Yayın yaptığımda da YouTube'da yapıyorum. Ama aklımda bir plan var yani. Haftanın belirli günleri özellikle yayın yapmak gibi. İlk etapta belki YouTube'da başlarım. Daha sonra Twitch'te de. Yani Twitch kanalımda yine Huqman olarak takip edebilirsiniz. Twitch'te de varım. Hani oradan da yayın açtım. Nadir de olsa oluyor arkadaşlar. Bilmiyorum, siz bir yorumlarda belirtin. Twitch yayınları ister misiniz? Şöyle haftanın işte belirli üç günü, belirli üç, üç saat mesela her gün ya da iki saat. iki saatten haftanın belirli iki üç günü gibisinden bir plan yapabiliriz sizinle. Bunun için de büyük ihtimalle hani öyle bir şey yapacak olursam YouTube'dan açarım. Planımızı birlikte yaparız ama yorumlarda da belirtin. Çünkü yorumlar benim için gerçekten önemli. Hani yorumlara göre yol çiziyorum kendime. Neyse arkadaşlar, hadi seyiste görüşürüz. Evet arkadaşlar, ufaktan bir oyundan atma sıkıntısı yaşadık. Neyse geldik. Hadi bakalım Seyis Reis. Seyis Reis geçir bunu. Hadi bakayım Seyis Reis. Hop, geçirmedi ya. Üzdü be.
Neyse, bir daha Seyis'te görüşürüz artık. Tekrardan gidip kesip geliyorum. Evet arkadaşlar, tekrardan geldim Seyis'in yanına. Hadi Seyis Reis. Bak bir kere daha dedim, bir daha demem. Eğitim sonuçları başarılı. Evet. yirmi level olduk. yirmi bir yapmak için şu an uğraşmayacağım. Güzel. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. yirmi levelimiz. Ben şimdi bincil kılavuzu alırım. Şöyle becerilerimizi de açarız ufaktan. Aa, bir tane varmış. Çok güzel. Çok güzel. Şu an hangisi olduğunu bilmiyorum. At üzeri, at yürüyüşü mü acaba? Hangisi? Her neyse. O bir tane basıp geçiyorsun ya içinden. İlk önce onu açacağım. Sonra diğerlerini de ufaktan açarız. Bu bölümlük bu kadar olsun arkadaşlar. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Ayrıyetten de dediğim gibi yayınları hangi günler, saat kaçlarda, yani aklınıza gelen hangi saatlerde daha çok izleyebilirsiniz, katılabilirsiniz, aktif olabilirsiniz. O saatler hakkında ufaktan böyle yorumlarınızı bekliyorum. Seviliyorsunuz arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.